Ameliyatımızın ikinci haftasından sonra bandajlarımız çıktıktan sonra masaj egzersizlerine başlamamız gerekiyor. Burnumuz diğer organlarımız gibi travmaya maruz kaldığında ödemleniyor. Ödemlenen şey aslında cildimiz. Cildimizdeki ödemleri kendiliğinden geçebileceği gibi yaptığımız masaj egzersizleriyle bu süreci kısaltabilir, daha hızlı iyileşme sağlayabiliriz. Bir burun oturması 2 ila 6 ay arasında değişiyor. Biz masajla bu süreci daha öne alabiliyoruz. Masaj yaparken dikkat etmemiz gerekenler uygun şekilde bası yapmak ve uygun hareketleri yapmak. Her hastanın masajı kendine özel olabileceği gibi burada anlattığımız masaj genel, özel durumlar içermeyen masaj şeklidir. Öncelikle burnumuz glabella dediğimiz kaşlarımızın arası ve filtrum dediğimiz bu bölgenin arasında düz bir hatta yer almaktadır. Bizim amacımız ameliyattan sonra burnun bu düz hattını korumak. Bunun için özellikle burun 3 boyutlu olarak ödemlenir. Masaja başlarken ilk önce burun yanından, yan duvarlarından masaj yapmaya başlamamız lazım. Bu masajı simetrik hareketlerle burnumuzdaki ödemi yanağımıza dağıtma hareketleriyle yapacağız. Burun yan duvarımızı simetrik olarak hafif bası yaparak sıvazlıyoruz. Buradaki sıvıyı, cilt altı sıvıyı yanaklara dağıtmak amacımız. Hareketimiz bu. İki işaret parmağımızla yapıyoruz. Burun yan duvarlarını bu şekilde ve aşağı çekerek ve yana çekerek ödemlerini azaltabiliriz. Tabi buna burnun en üst noktasından başlamak gerekiyor. Sıra geldi radix dediğimiz bölgeye. Radix masajını her hastaya önermiyoruz. Aksi bir durum yoksa, düşük radix gibi bir durum yoksa ameliyat öncesi radix masajı bizim istediğimiz bir şey. Radix masajında bu sağ elimizin iki parmağını kullanıyoruz. Eğer sol elinizi kullanıyorsanız elbette ki sol elinizin iki parmağını da kullanabilirsiniz. Yaptığımız hareket radix bölgesinde parmaklarımızı birleştirip yanlara doğru açarak, hafif baskı yaparak radix bölgesini sıvazlamak aslında. Bu hareketi iki parmağınızla da elbette yapabilirsiniz. Adeta burun yan duvarı masajı gibi ama masaja radix bölgesinden başlıyoruz ve simetrik olarak sıvazlıyoruz. Bu ameliyat sonrası yoğun kas dokusu içeren, yoğun yumuşak doku içeren, cilt altı dokusu içeren radix bölgesinin inmesi için, ödemlerin azalması için. Çünkü en çok ödemlenen bölgelerden birisi radix bölgesidir. Burnun bu oyukluğudur. Buranın masajı çok önemli. Burun sırtı masajına geldiğimizde ise burnumuzun Burun ucumuzun üst tarafı supratip dediğimiz bölgeden başlayıp radikse kadar burnumuzu sıvazlıyoruz. Bu masajı tek parmağımızla yapabildiğimiz gibi çift parmağımızla da bunu yapabiliriz. Ameliyat sonrası bir takım reaksiyonlara bağlı yeni kemer oluşumunu önlemek için sırt masajı çok önemli. Diyelim ki ameliyattan sonra küçük bir kemer gördük burun sırtımızda, ameliyat masasında olmayan. Özellikle o bölgeye daha sert basarak bu masajı, diyelim ki burada kemer var, daha sert basarak diğer yerlerde daha hafif bu masajı yapıyoruz. Ameliyat sonrası burun sırtınızda gördüğünüz kemerler büyük ihtimalle ödeme bağlıdır ya da kullanılan kamuflaj greftlerine bağlıdır. Daha küçük ihtimalle ise periost dediğimiz ve perikondrium dediğimiz zarların reaksiyonuna bağlıdır. Bunların tamamı doğru masaj teknikleriyle kalıcı olarak çözülebilir. Bu yüzden bu masajı çok önemsiyoruz. Peki burun ucu masajı kaldı son olarak. Biz ameliyattan sonra burun ucunda bir miktar düşme, rotasyon kaybı ve bir miktar da projeksiyon kaybı. Bu uzunluğun azalması bekliyoruz. Peki rotasyon ve projeksiyon kaybını zaten öngörüp burnumuzu bir miktar daha kalkık yapıyoruz ama yine de çok fazla rotasyon kaybetmesini istemiyoruz. Rotasyon kaybını engellemenin iki yolu var. Bunun ilk yolu masaj. İkinci yolunu ayrıca bir videoda anlatacağız. Burun ucu masajı yaparken bu iki parmağımızla burnumuzu alttan destekliyoruz. Biraz fazla kaldırıyoruz. Diğer iki parmağımızla burun orta hattından başlayıp yanlara doğru burun ucumuzu, tip dediğimiz bölgeyi sıvazlama hareketleri yapıyoruz. Burun ucunda kemik yok. Burun ucu kıkırdaktan oluşuyor. Bu yüzden kıkırdak masajında daha yumuşak hareketler yapmamız, kemik masajında ise daha sert hareketler yapmamız gerekiyor.